Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken eski hamam içinde. Uzak diyarlarda bir ülke varmış. Bu ülkenin bir padişahı varmış. Bu padişah avlanmayı çok severmiş. Her gün başveziriyle birlikte dağlara ava çıkarlarmış. Bir gün yine dağa ava çıkmışlar. Burada bir bakmış ki ihtiyar bir adam var. Elinde bir defter ve bir kalem, sürekli bir şeyler yazıyor. Gitmiş sormuş. Hayırdır demiş, sen ne yapıyorsun burada? O da demiş ki ben doğacak oğlanları ve kızları yazıyorum demiş. Benim de karım hamile. Benim neyim olacak acaba demiş. O da demiş ki senin bir kızın olacak. Sizin köyde bir sığır çobanı var. Onun da bir oğlu olacak. Senin kızını o çobana yazdım demiş. Bu söz üzerine padişah çok sinirlenmiş. Olur mu böyle şey ya demiş. Ben koskocaman padişahım, o ise bir sığır çobanı. Olmaz öyle şey demiş. Ve oradan geriye dönmüşler. Dönerken başvezire demiş ki bu çocuk olduğunda biz bunu satın alalım demiş. O da olur demiş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş ve çocuklar artık olmuş. Padişah ve başveziri hemen ne yapmışlar? Sığır çobanının evine gitmişler. Demişler ki al şu yarım çuval altını, bu çocuğu bana ver. Tamam demiş o da. Yarım çuval altını vermişler, çocuğu almışlar. Çocuğu bir güzel getirmişler ve kundaklamışlar. Onu da değirmenin suyuna atmışlar. Aradan aylar, yıllar geçmiş, padişah merak etmiş. O suya attıkları çocuktan hiç bu zamana kadar bir haber alamamışlar. Hiçbir şey duyulmamış onunla ilgili. Başveziri çağırmış. Ya o çocuk ne oldu acaba demiş. O da bir değirmenciye gidip soralım demiş. Gitmişler değirmencinin yanına. Demişler ki ya şu tarihte bir çocuk atılmıştı suyun içerisine. Onun çocukla ilgili herhangi bir şey duydun mu? Bir haber aldın mı? Gördün mü öyle bir şey demiş. O da demiş ki evet demiş, o çocuğu ben buldum. Benim çocuğum olmuyordu zaten. Aldım o çocuğu. Büyüttük, besledik. Şu anda sümbül dalı gibi çok yakışıklı bir delikanlı oldu demiş. E nerede pekala onu bir görelim demiş. Demiş ki o şu anda avda. Akşama doğru anca gelir demişler. Akşama doğru çocuk avdan döner. Bir bakarlar ki gerçekten sümbül dalı gibi çok yakışıklı bir genç olmuş. Padişah bir mektup yazar. Bu delikanlıya verir. Der ki sen bu mektubu al, benim evi bul, benim oğlana ver der.
Vezirini de alarak padişah yurt dışına gezmeye gider. Çocuk alır mektubu, padişahın evine arar bulur ve kapıyı tak tak çalar. Karşısına güzel genç bir kız çıkar. Abin evde mi der. Hayır yok. Nerede? Ava gitti. Birazdan gelir der. Bu mektubu babanız gönderdi. Abinize vermem gerekiyor der. Kız mektubu alır. Mektubu açar bakar ki ne yazıyor? Bu çocuğu hemen öldür diye yazıyor. Hemen o mektubu alır, yırtar, kendisi yeni bir mektup yazar. Akşamleyin abisi geldiğinde babam sana bu mektubu göndermiş diyerek mektubu abisine verir. Abisi mektubu okur, o genci yanına çağırttırır. Bacısını bu gence verir. Düğünler, dernekler kurar, bunları evlendirir ve saraya oturtur. Aradan haftalar, aylar geçer, bunların bir tane oğlan çocuğu olur. Padişah geziden döner. Padişahın hanımı çocuğu alır, padişahın kucağına verir. Buyur bey der. Padişah sevinir tabii ki. Bu kimin der? Yoksa oğlanı mı evlendirdiniz der. Hayır padişahım der. Sen bir mektup göndermişsin oğlana. Bacını bu çocuğa ver demişsin. Bir de saraya oturtturun demişsin. Biz de öyle yaptık. Kızımızı bu çocuğa verdik. Düğün dernekler kurduk ve saraya oturtturduk demiş. Padişah eyvah eyvah demiş. Yazgıya bozgu olmaz demiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.